Ayşegül Yılmaz 13 Aralık 1994 Zonguldak doğumludur. Kız Meslek Lisesi Grafik Tasarım ve Fotoğrafçılık Bölümü mezunudur. Genç oyuncunun sanata olan merakı ilkokul yıllarına dayanmaktadır. Liseden mezun olduktan sonra bir sene Kastamonu Üniversitesi'nde grafik tasarımı bölümünde okudu. Ama aklı Zonguldak Belediye Kültür Merkezi'nde yer aldığı oyunlarda, çalışmalarda kaldı. Sonrasında ailesinden habersiz sınavlara girdi ve Beykent Üniversitesi oyunculuk bölümünü kazandı. Okurken her oyuncu adayı gibi bir sürü seçmeye girdi ve ilk deneyimini BKM yapımı Deliha filmindeki gelin karakteriyle yaşadı. Okuldan mezun olduktan sonra İstanbul'da kalabilmek ve kariyerinde ilerleyebilmek için zorlu bir mücadele verdi. Yine bir gün kesin burada da olmayacak diye girdiği BKM Mutfak seçmesini kazandı. Başarılı oyuncu 2018'den beri Çok Güzel Hareketler 2'de tiyatro oyunlarında sahne almaktadır ve skeçler yazmaktadır. Oyunlarda attığı tokatlar nedeniyle ekipteki diğer oyuncuların korkulu rüyası haline gelse de izleyicinin takdirini toplamayı başarmıştır. Ayşegül Yılmaz önünden geçerken bile heyecanlandığı BKM'de olduğu için çok mutlu, böyle bir ailede olduğu için ise kendisini çok şanslı hissediyormuş. Son olarak merak edilebilecek şu bilgileri de hızlı bir şekilde verelim. Yaşantısını İstanbul'da sürdüren oyuncu aslen Artvin Hopalı'dır. Yay burcundandır, 1.68 boyundadır ve 55 kilodur. Organize İşler 2 sinema filminde de oynayan Ayşegül Yılmaz, Stan Talents menajerliğe kayıtlı olarak yeni projelerde yer almayı sürdürmektedir. Genç yetenek sosyal medyayı az da olsa kullanmaktadır. Bu videonun hazırlandığı sırada Twitter hesabında 9360, mavi tıklı Instagram hesabında da 177.000 takipçisi bulunmaktadır.